Defne Hanım patronla geçsin, ben onun işini yapayım. Ay hayır, niye atlıyorsan ben yaparım diye. Deniz de madalya taktı sanki.
Selam tatlım.
Selam aşkım. Ne yaptın bugün?
Alışveriş.
Hangi parayla aldın bunları anne?
Ah, böyle sıkıcı ayrıntıları konuşmayalım şimdi. Bak şimdi, ben bugün bütün gün ne yaptım biliyor musun? Oturdum. Deniz Aras'la evlenmen için çok ince bir plan yaptım. Her detayı da düşündüm.
En uzun ilişkisi altı ay sürmüş birinden evlilik tavsiyesi almayacağım anne.
Sürdürmek konusunda iyi değilim belki. Ama tavlamak benim olayım bebek. Sen de biliyorsun.
Annem, bir kere de anne gibi olsan ölür müsün?
Nasıl yani?
Ne bileyim, yemek yap, ortalığı topla, para kazan, şefkat göster. En azından kızınla tavlamak benim olayım bebek deme Allah aşkına ya.
Senin için alışveriş yapmış olmam annelik sayılmaz mı?
Bunları benim için mi aldın?
Hepsini. Kendime bir iğne bile almadım.
İyi de benim bir sürü kıyafetim var zaten.
Onların hepsi çöpe gidiyor bebeğim. Artık Deniz Aras'ın karşısında yepyeni bir Damla Başar var. Alıştığı kızlardan farklı bir Damla. Tam evlenmelik. Masum bir Damla.
Anne, Deniz Aras'ı fazla hafife almıyor musun? Zeka seviyesi bir milyon falan. Bir elbiseye kanar mı sence?
Aa, asıl sen anneni hafife alıyorsun bebeğim. Hem tek değişiklik elbiseler değil ki. Seni sihirli değneğimle baştan yaratacağım.
Annem, benden Cinderella falan olmaz. Senden de iyilik perisi hiç olmaz. Biz bu işten vaz mı geçsek?
Vazgeçmek yok. Deniz Aras bizim tek kurtuluşumuz. Sen de onun iyilik perisi olacaksın.
Nasıl yani?
Otur anlatacağım. E, bu arada kredi kartının limiti kalmadı, haberin olsun.
Anne inanmıyorum ya. Kredi kartımı mı kullandın? Ya öf anne ya. ya. Vallahi öf, billahi öf anne ya.
Ah, anneye öf deme, otur. Bak şimdi.
Güzellikten öleceksin yakında.
Hmm.
Hı hı.
Ya bakma öyle.
Nasıl bakmayayım?
Öyle işte.
Defne bu bana yapılır mı be?
Ya ne yapmışım ki?
Bu kadar tatlı olunur mu? Yuh! Ee, evet ya, o modülün kodları yapıyor öyle, bozuluyorlar arada.
Ya değil mi işte? Kod değil mi canım, bir kere bozunca topla topla bir de sen yapacağın şeyleri. <laughs>
Ee, neyse ama iyi oldu bana sordun. Şimdi gidip bakalım programa.
Hı hı.
Günaydın Songül.
Günaydın. Yaz kızım iki yüz kilo çimento diyeydin de tam olaydı. Ee, sen kızın sevgilisini elinden alırsan o da senin abini alır. Burası tam Dallas oldu vallahi.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Damla.
Şu barutçuların kullanıcı arayüz yazanını bitirmiştim de isterseniz bir bakın.
Ha, ben de onu soracaktım sana ya. Bitti mi o bakayım?
Şimdi ben odama kapanıp barutçu kullanıcı arayüzünü yazıyorum. Ve sen beni aramıyorsun, sormuyorsun, aklını dağıtmıyorsun, tamam mı?
Daha iyi bir fikrim var. Sen işi boş veriyorsun. Çıkıp simitçinin orada kahvaltı yapıyoruz.
Ya Yalın ya ama bak... Aa.
Gelin gelin. Gelin bir bakın.
Aa. Kullanıcı arayüzünün kodları?
Evet. Siz dün ortalarda olmayınca Damla da yardım edeyim dedi sağ olsun.
Ya ben senin kadar iyi Python bilmediğim için Java ile yazdım. Eğer beğenmezsen tekrar yaz.
Yo. Gayet iyi. Yani hatta çok iyi.
Cidden mi?
Cidden valla. Ne diyeyim Damla, çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Ne demek?
Sağ ol Damla, vallahi ilaç gibi geldi.
Tamam o zaman. Damla çok teşekkürler tekrar. Hadi.
Acaba annem bu işi biliyor olabilir mi ya?
Bir şey diyeceğim. Size de Damla bir garip gelmedi mi?
Ha, bir yeni imaj falan bir değişik olmuş.
Hayırdır inşallah, yardımlar filan.
Ya boş ver şimdi Damla'yı. Ben açım kadın, derdime derman bul.
Yürü bakalım ayıcık, sana kahvaltı ısmarlayalım. Hadi.
Heh, şimdi konuştun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.